Kanka bu oyun değil işte, bak bu oyun değil. Senin anlamadığın şey bu. Bu oyun değil, bu benim hayatım hayatım. Bu benim geleceğim, bu benim karım, bu benim kızım. Anlamıyorsun yani. Anlayamazsın da.
Hepinize selamlar arkadaşlar. leuke mlbb kanalına hoş geldiniz. Bugün de bu sefer bir wildrift videosuyla karşınızdayız. Şimdi dediğim gibi elim soğuk. Çok yatkın değil zaten. Şu an ben size şöyle söyleyeyim ki e, elim hakikaten soğuk. Canlıya yakın da ama olsun. Bakalım bu sefer e, ilk zamanlar çıktığında Rakan'ı elim çok ısınıktı. Hatta ilk e, çıktığı geceden yedinci seviyeye ulaştırmıştım. Millet öküz filan lafları filan etmişti bana da. Dedi ki ulan karakter daha yeni çıktı. Niye işin var senin hemen yedinci seviye yapacak kadar. Şu an zaten pek bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi uzmanlık uzmanlık yok. yirmi üç seviyelik bir hesap. Yani Wildrift çıktığından beri ee, var şu anlık. Ama bakalım.
Sevgili yol arkadaşlarım, az sonra hepiniz ne kadar muhteşem olduğumu göreceksiniz.
Karşımızda burası X P koridoru mu lan?
Tabii postu deldirmezsem.
Simetrik taraf burası.
Ama deldirmem herhalde ya.
Oğlum benim kafam iyice yandı lan. Büyük ihtimal iki A D C kavga mı etti anlamadım. Çünkü sesli sohbette küfür ediyor olabilirlerdi diyecektim. Yok ki sesli sohbette açık değilmiş.
Bir gelsene bir şey.
Evet, minyon. Zaten oyun bana uyarmıştı.
Çok heyecanlı.
Seçtiğin kahraman zor diye. Pek zor değil aslında ama. Allah'tan şu sistem devam ediyor yani. Neydi onun adı? Yadigar sende olunca istersen beş yüz milyon defa vur.
Coşma zamanı geldi.
Yine de e, sayılıyor. Takım arkadaşın A D C'ne geçti sayılıyor. İyi. Beceri biri atmaktan yana herhangi bir sıkıntı yok.
Bu balta benim.
Oo. Kanka ona ben hiçbir şey yapamam be.
İşler kızışıyor ha.
Çok ard arda adamların dibine girdim.
Çocuk oyun.
Şimdi beceri birim açıldı. Ay ikim açıldı daha doğrusu. Sonra beceri üç, sonra ultiyi açacağım. Chat met yapma Allah rızası için. Oo. Başlarda biraz sıkıntı çekebilirim. Şöyle bir stunlayayım bu arkadaşları.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım.
Bir yandan da şu soktuğumun karakteri, supportları neyse artık. Adını bilmiyorum. O o o bu zorluyor.
Bu balta benim.
Şimdi bir yandan da item e, artık <laughs> pace'e giderek almamız gerekiyor. Ondan yana da bir sorunumuz var.
Hareketin alasını göstereceğim.
Acaba atladıktan sonra şey mi yapsam?
Geliyor benim.
Şöyle can çalayım. Bunları aldım.
Tamam, bu arkadaşı kestik. Devam edelim.
Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun demek.
Hocam geliyorum. Ama o beceri bir de kaçar diyecektim de kaçtı mı? Kaçmamış, iyi. Minyonlara fayda etmiyordu beceri birimiz. Hop, para ekstradan. Ya hadi gel işimize yarıyor. Base'e gidek bence.
Rakan kaçar.
Bence de base'e gidek kanka. Gel base'e gidelim. Hop. Şimdi botumuzu alıyoruz. Ondan sonra da bir Yakut kristali.
Burada koşacak mıydım ben?
Tabii ki de devamını getiriyoruz.
Evet, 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 evet koşacaktım galiba. Tabii.
Eskiden beri çok sevdiğim.
Evet.
Bu anda Ranked oynuyorum ha. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu bir Ranked maç. Lay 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 lay. Base'e gitmeyi özlemişim bu arada. Sürekli Mobile Legends'ta oynaya oynaya.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım.
Kafamız bir güzel. Şurada bir totem atalım. Burada haritayı gözlemek daha zor aslında, biliyor musun? Hadi gel Draven'cığım. Kim ölmüş bizden?
Lara hareketin alasını göstereceğim.
Ee, Şaybanamız ölmüş. Atlamayacağım bir an. Şimdi atlayacağım. Çok güzel vurdum ona. Hadi. Oba. Beşinci seviyede mi açılıyormuş ulti? Değişik. Adama ikinci skorunda da katkısını sağladık. Güzel para da çıkardık. Eyvallah. Vallahi emoji atmasını bilsem ben de atacaktım. Aa, şuradan atılıyordu herhalde. Yeee, ben de böyle atayım.
Dans ediyorum.
Bu maç daha uzun sürebilir. E bu ranked'lar genellikle burada biliyorsunuz otuz kırk dakika falan. Ay yanlış attım. Aslında şöyle bir şey yapacağım. Oo dur. Yaz açılsınlar da kanka dur. Yaz açılsınlar.
Geliyor beş kardeş ha.
Bastım canım. Bastım canım. Çık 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 çık. Anneni sik. Ya buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bizim şaybana falan da yok. Haritaya bakmıyorum ki. Ananı sikeyim. Can da bastım üstüne ama yine bir fayda sağlanmadı. Totemim var abi.
Burada koşacak mıydım ben?
Orada görünüyor zaten. O rakibin ormanına kadar gelmişler. Şunu ben güçlendireyim.
Durmaya mı geldik?
Buraya bunu işaretliyorsun da koç. Aha.
Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun.
Yok. Gel. Şöyle bir şey yaparız. Hadi. Öldü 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 öldü. Güzel. Asist bize. üç tane kill var. Üçünü de aldırdım. bir K para kastım kanka ben. bir K para kastım. Hemen base'e gitmem lazım.
Lara hareketin alasını
Ama sana bir yandan da görüş sağlamam lazım. Şuraya bir görüş atayım ben kanka.
Ben nasıl base'e gideyim. bir buçuk K para. Hemen bir eşya için üstledim. Dönüyorum kanka şimdi. Bu botu aldık. Bir yandan da bir zırh alacağım. Bundan sonra hızlı hızlı gitmem gerekiyor. Görüşünü attım çünkü adamın.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım.
beşe üç. Gene kim öldü bizden Allah için?
Hemen.
Veigar ölmüş. Draven'ın zaten ölüşünden biliyorum. Tamam, bir tek Veigar ölmüş. Oradan anlaşıldı. Toplan. Ulti yeterli. Enerji yok.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
<laughs> Veigar yeter lan, yeter yeter anasını satayım. Bir tekrar bir zıplatalım. Hop. Selamun aleyküm. Gel sen gel bakalım.
İşler kızışıyor ha.
Hop. Nereye kadar kaçacağım bakalım. Aman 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 aman. Yetmedi ama.
Coşma zamanı geldi.
Ben sinirlendim. Sinirlenince ne yaptığımı belli zaten. Hani sikeyim. Ben bu soktuğumun geri zekalı supportlarını hızlı bir şekilde düşürebiliyorum. Ondan yana bir sıkıntım yok.
Çok iyi.
Ama ve lakin şöyle bir problem var. Bunlar
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
ormanları çok gelmedi bize herhalde ya. Ben de şuraya bir görüş atayım. Chat met kısmında bir şeyler yazıyorlar mı anasını satayım bakayım. Herhangi bir şey yok. Tamam.
Hareketin alasını göstereceğim.
Aldım kanka, sana parayı getirdim. Al al gözcü. Çok güzel. Burayı gördü, totemi de gördü. Bir an şimdi haritadan bakmam lazım. Al şunu kanka. Al şunu. Çok güzel. Tamam.
Coşma zamanı geldi.
Orada bir kavga var.
Rakip seriye bağladı.
Gel bakayım sen şöyle. Ağzına tüküreyim. Bunun da hep sinir hastası olduğum kısım şu yani. Gel kanka. Şunu alsana. Gel. Şunu al. Kanka bunu al. Bunu bunu. Bunu al. A D C'leri zaten geride anasını satayım. Al kanka. Tamam. Gel. Hadi gidelim.
Burada koşacak.
Ne attığı da belli değil ki şu karakterin.
Çok heyecanlı.
Ben bile sinir hastası oldum. Hemen şurada bekleme süresini azalmamız. bir buçuk K gene para biriktirdik. Sürekli base'e gitmemin sebebi de arkadaş şöyle bir şey. Ben alışkın değilim o kadar.
Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun demektir.
Gelmiyordu. Ne atıyorsun oğlum? Bir anlasın. Oh. Tristana yok burada. Ultimizi güçlendirelim. Hala eski yeteneklerimi kaybetmemişim. Hala oynayabiliyoruz arkadaş. Şu büyük ihtimal yadigardan kaynaklanıyor. Yani vurursam takım arkadaşıma gidiyor para. Oradan güzel çözdüm.
Ben bunu ayarttım. Hadi kanka. Oh. Süpersin kanka, süper bak.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
Aşık oldum ben sana şu an bak, aşık. Şu totemi atalım. Ama base'e gidelim kanka bence.
Kurtlarımızı dökelim.
Şöyle bir meseleden dolayı. Aslında kuleyi açabilir miyiz? Ultim yok ama fiskem de yok. Bundan dolayı açabilir miyim? Bakalım. yüz, üç yüz, yüz tamam. Açtım.
Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun demek.
Tamam, base'e dön kanka. Hiç zorlama, hiç zorlama, hiç zorlama. Hiç. Kendini de risk etme. Base'e dön. Paramızı harcayalım. Bitsin şu iş. Tamam. Bunu da aldık, bunu da aldık. Tamam. İtemlerin birçoğunun ismini ve ne işe yaradıklarını bildiğim için alabiliyorum arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntım yok. Kafam o yüzden rahat. Şimdi dakika şu anlık E sekizdeyiz. Ondan itibaren şey alacağım.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım.
Tarama alacağım. Yani şu e, totem atmak değil.
Hemen.
E, görüş alma totem şeyini alacağım. Bir yandan da bir pembe totem de almak şart. O yüzden A D C'mizin bu kadar geç gelmesi beni biraz sıktı. Kanka bu kadar hızlı bir şekilde.
Burada koşacak mıydım ben? Evet, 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 koşacaktım galiba tabii.
Hop. Şu büyük minyonu alabilir.
Evet.
Uf. Bak pardon. Ana. Hocam bana gelme. Gel. Hoppa. Hadi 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 hadi. A D C düşürdü mü ulan? üç kişi düşürdü orada. Oy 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 oy. Hadi kanka. Oh. Oh. Şu buzul ömrü çok iyi biliyorum. O yüzden kafam o yüzden rahat. Oh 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 oh. Vallahi ben adama yazacağım eline sağlık diye. Bak yazacağım. Eline sağlık kanka. Ben bunu yazarım. Sağlam oynuyor çocuk vallahi. Vallahi helal olsun kanka. Hakkını veriyorsun vallahi. Karakterin hakkını veriyorsun kanka. Ben o kadar ne diyeyim yani. Oh. Hadi bakalım.
Hareketin alasını göstereceğim.
A dakika ona girecek miyiz? Evet giriyoruz. O yüzden şuradan e, bunu alıyorum. Aldık. Şimdi paramız yokmuş. O yüzden devam edelim. Pembe totem işi burada var mıydı?
Burada koşacak mıydım ben?
Çok görmedim ben gerçi ama büyük ihtimal vardır da ben çok bilmiyorum.
Evet, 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 koşacaktım galiba tabii. Evet.
Takımın vadinin alametini katletti.
Bir de mi gidiyoruz kanka? Tamam geleyim. Şuraları bir gözetleyeyim kanka ben. Kanka ben geldim. Korku yetmedi herhalde o çocuğa.
Hareketin alasını göster.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Nerede bu? Oh. Aman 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 nerelere geldik?
Katledildi.
Götünden kan. <laughs>
Son nefesini verdi.
<laughs> Sinir. Sinir oldum. Özellikle Garen'e sinir oldum. Ben neyden hasar yedim o kadar bakayım? Garen'in ultisini yedik tamam. Lan Ahri ile Jarvan ne ara vurdu lan? O kadar vurdular mı bir de? Değişik. Değişik. Bitirdiğimiz için kafamız var. Acaba şimdi benim kafama takılan şu an şunu mu alsam? Bence bunu alırım. Hem yavaşlatma slow etkisi de yaratırım.
Takımından biri katledildi.
yüz elli can. Bence can daha lazım.
Kule saldırı altında.
Bana can daha mantıklı geliyor.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
Ananı sikim aşağı minyonlar sikiyor orayı. Bakın bir yandan da şöyle bir özellik de var gördüğünüz gibi. Ben buraya bakarken karakterim de sol köşede gözüküyor arkadaşlar. Bu yüzden bu tarz daha uygun benim açımdan.
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Draven ölmeseymiş keşke. O kadar kastırdım kanka seni ya.
Hadi ama biraz eğlenmem.
yirmi F P S alıyorum şaka gibi. Çok güzel. Para kasalım bari en azından. Şöyle. Bariyer işimizi çözdük arkadaşlar. Şimdi şu mid'e bir gideyim. Ama Tristana da buradaymış. Mavi almış. Draven gelse.
Biraz korkmuyorsan.
Şu an durum on dörde on iki arkadaşlar bir yandan da. Onu da söyleyeyim. Draven aşağı gitme kararı vermiş.
Takımından biri katledildi.
Anam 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 anam. Of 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 of.
Rakip seriye bağladı.
Hadi ama biraz eğlenmem lazım.
Gelir. Gelir ama nereye kadar gelecek bakayım. Gelmedi. Hiç hiç gelmedi. Uy.
Rakip katledildi.
Draven geldi koçum benim.
İkide iki.
Of Draven'ım. Yalarım seni kanka. Yalarım. Seviyorum ben bu Draven'ı.
Coşma zamanı geldi.
Neredesin küçük böcek? Hop şunu bir kıralım kanka. Şuradan bir can alalım.
Çok heyecanlı.
Hemen gideyim bir şu arkadaşımıza da bir yardım edeyim. Geliyorum. Geldim kanka. Yapış ona. Yapış. Yapış. Yeah.
Diyorum.
Sağlam. Cukkaladık arkadaşlar. Ben bir yerde şunu da söylemeyi unuttum. Biz altın rankındayız arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ananı sikeyim.
Son nefesini verdin.
O kadar vuracağı aklıma gelmedi lan. Nasıl vurdu o? <laughs> Şaka gibi. Biz buzdoğanı mı alsak şu an daha karlıyız. iki yüz elli mazmi can elli zırh veriyormuş. Tamam. Şu ne veriyordu bana? Onu da bir göreyim arkadaşlar. üç yüz kırk zırh. Yetenek hızı. Tamam bunu alayım abi. Bunu alayım. Sonracığıma Bunu alsam ön siparişte daha iyi olacak. Aslında e, bir tane item vardı. Hareket hızı veriyordu sürekli. Bu iteme hiç bakmadım ben. Bakayım bir savunma itemlerinde görebilir miyim ben o itemi?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Büyük ihtimal göremiyoruz.
Takımından biri katledildi.
Şafak perdesi mi oldu lan o?
Seriye bağladı.
Lara hareketin alasını göster.
İsmi öyle gözüküyor bana sanki. Şuraya bir bakabilir miyim arkadaş? Oo, fightlara gel, fightlara gel. Geliyorum reisler, geliyorum. Ejder'e toplanalım mı? Gelin ejdere toplanalım istiyorsanız.
Ejder'e saldır.
Alev ejderi var yani, sağlam hasar vururuz.
Burada koşacak mıydım ben?
Ha?
Evet, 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 koşacaktım galiba tabii.
Hadi gelin.
Evet.
on dört dakika olmuş ve bizim <laughs> duruma bakar mısın? Kurtaramadım, kurtaramadım anneni.
Takımından biri katledildi.
Biraz korkmuyorsan yaşanıyor.
Yakıştıramadım. Gel buraya. Am hır evlat.
Bilmiyor.
Hı, hı. Gel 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 gel.
İkide iki.
Ananı sikerim senin. <laughs> Hayır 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 hayır.
Durdurulamıyor.
Of.
Üçte üç.
Draven'ım coştu be.
Geçiyor.
Coştu be. Bitir abi bitir. Gel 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 gel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Al kanka. Al kanka.
Takımından biri katledildi.
Ben kaçtım. Eee, çıkamadı oradan o.
İkiledi. Rakip seriye bağladı.
Bir tane daha vursa ölür ama kendime güvenim yok.
Buraya kadar.
Abi alev ejderimiz yok, bir şeyimiz yok. Ejder alsak aslında daha mantıklıydı biliyor musunuz?
Biraz korkmuyorsan yaşam.
Şimdi elim ısınık olmadığı için bir yandan da hata da yapıyorum ya, sizler de görüyorsunuz gerçi. on beş dakika oldu. yirmi ikiye on dokuz durum ve daha rahat bir şekilde oynayabilen biziz arkadaşlar. Şimdi biz buradan ne alacaktık? Ha, şunları alacaktık. Şimdi burada bir, ee, bir bakayım. Çok güzel.
Tehlike.
Tamam, bundan alacağım. Şuna paramız yetiyor mu? Şuradan da bir zırh alalım. Zırh almamız bizim için daha iyi.
Burada koşacak mıydım ben?
Aslında kefaret alsam daha mantıklıydı.
Evet, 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 koşacaktım galiba tabii.
Çünkü T F sırasında bir bassam kefareti.
Evet.
Ama ben eskiden beri e, Rakan'a şöyle bir şey kasıyorum sürekli.
Tehlike.
Bu kalkan meselesini basıyorum.
Kule yıkıldı.
Gelebilir miyim oraya? Geldim kanka.
Rakip katledildi.
Alamadım. Sıkıntı yok. Gel bakayım sen şöyle.
Rakip katledildi.
Burada mısınız lan? Ha? Görüşleri alayım.
Lara hareketin alasını göstereceğim.
Burada bir şey yok kankalar.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Çok güzel. Baron Nashor'umuzu da aldık beyler. Bir buçuk dakika boyunca bizim emrimizde. Hadi bakayım. Yep. Yep. Devam edelim. Baron Nashor'u aldık. Şimdi bakalım şuraya yetişebilecek mi? Bizim arkadaş içeriye mi girdi yoksa bana mı öyle geldi? Büyük ihtimal içeriye girmiş. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. Tertemiz. Hop. Canı bastı. Ananı s- Hop. Hop. Ah be Draven'ım be. Ölmesen son anda çok güzel olacaktı. Mobile Legends gibi erken bitirdim bunu da. Zafer bitirdik. Çok güzel. Sağlam bir maç gördük. Rakan benim en sevdiğim kahramanlardan bir de son arkadaşlar. Rakan benim için muah, sevgililer günü gibi bir hediye aslında. Yani gördünüz. Al size oyuncu kitlesi, al size oynama stili. Adamlara skorda pozisyonları yaratmama rağmen hızlı bir şekilde alıp bitirdik. Ve sonucu da gördüm. Devam et diyoruz. Bakalım ne elde etmişiz. Görevleri bitirdiğimizde dair şunları falan veriyor ama. Sandık mandık görevleri de var. İşte şöyle pora mora bir şey, şey sandık veriyor. Hop. Bir tane parça aldık. İkinci parçamızı da aldık. Oba! Alalım. Altın dörtteyiz arkadaşlar. Bu yavaş yavaş çıkıyor. M V P kim oldu?
Arkadaş, işimde ustayım.
Draven'ın tabii ki de. Seviyorum bu adamı ve takımdakilerini <laughs> alayı bize destek atmış. Teşekkür ediyoruz biz de onlara. Şöyle hatta atayım. Aslında Şayvan'a pek bir şey yapmadı da. Neyse de. Şurada biz neler almışız onları bir görelim. En yüksek iyileştirme, en yüksek kalkan iki katı, en yüksek arkadaşım ve ben, çocuk oyuncağı iki. Sağlam aldık ve maçımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım bu maçtan zevk almışsınızdır. üç ölüm on dokuz asist ve dokuz K para kasmışız. Rakibin içinden geçmişiz. Belki sizin için altın e, rankı pek bir şey ifade etmiyor olabilir ama gerçekten iyi oyuncu kitlesini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Daha da söyleyeceğim bir şey yok. Böyle ara ara arkadaşlar e, League of Legends'tan da e, videolar paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bunları onaylayalım da ne veriyor onu da çözebilmiş değilim. Neyse. Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için sen ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızda hangi karakteri istiyorsanız bana yazmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cause I'm I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright.